Hangisi zıt anlamlı değildir? Kesenin ağzını açmak, eli cebine gitmemek. Birisinde kesenin ağzını açmak, harcamak. Burada ise harcamamak. Hiç eli cebine gitmiyor. Cimri yani. Maraza çıkarmak, yorgan gitti, kavga bitti. Buradaki maraza çıkarmak demek, arıza çıkarmak. Yorgan gitti, kavga bitti ise barış. Bu da kavga diyebiliriz. Nuh der, peygamber demez, yelkenleri suya indirmek. Bu inatçı. Bu ise inadından vazgeçmiş. Bu da karşılar zıt anlamlılığı. Yani birbirine ters durumu karşılar. İçine dert olmak, gözüne uyku girmemek, bunlar birbirine yakın anlamları. Yani huzursuzluk anlamını verir. O yüzden burada zıt anlam değil de bir yakın anlamlılık ilişkisi mevcut. Sorumuzun doğru yanıtı bundan ötürü D seçeneğidir.